Geldi. Tamam dur be, korkutma insanı. Şş, yavaşça çık ha. Ben karanlıktan korkarım. Hadi sen bur orası, burası karanlık olacak, orası olmayacak hadi. Yavaş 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 gel.
Ben sanki sizi bilmiyorum.
Yavaş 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 yavaş.
Sizin ciğerinizi Ne yapıyorsunuz ya?
Kapat. Allah korkuttu.
<laughs> Gel buraya.
Anam.
İki, bir.
İki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar şurada şu sol taraftan gördüğünüz üzere şu an akşam saati. Hatta size şöyle bir çıtırdan çıtırdan size bir göstereyim.
Dikkat et, camdan çıkmıyorsun. Yansın.
Evet, şuradan bakın. Ben de buradayım.
Saati de gösterebilir miyim?
Değil ya.
Saat gece üç.
Saat mi?
Yok artık.
<laughs>
Gece üçte ben horul horul uyurum ya. <laughs>
Ben, ben elli beşinci rüyamı görüyorum.
Arkadaşlar Efe'nin uyku saati geldi. Emir'in de uyku saati geldi. Ve ben bugün çok güzel bir şey düşündüm. Bu gece onların uykularının, biz normalde arkadaşlar şurada bir e, yatak kuruyoruz. Biz burada kaldığımızda.
Bizim evde kaldıklarında yani.
Evet, kocaman bir yer yatağı oluyor. Hatta
Artık bu hiç kocaman değil anne. Gerçekten çok kocaman.
hatta bir gün bak söz veriyorum sana, bir gün arkadaşlarımız için gece rutini çekeceğiz. Dişlerimizi fırçalayacağız, pijamalarımızı giyeceğiz.
Gece rutinini Emir mahveder. Yatağı kuruyoruz.
Yatak kavgamızı yapacağız. Bizim bir yatak kavgamız da var arkadaşlar.
Arkadaşlar yatağı kuruyoruz. Emir her şeyi darmaduman ediyor. Oradan oraya atıyor kendini,
<laughs>
Bak böyle yapıyor.
oradan oraya atıyor. Çok seviyor yer yatağını. <laughs>
Sen de çok seviyorsun Efe. Bir...
Ama gerçekten çok seviyorum ama yatamıyorum.
Ama bence biliyor musun, büyükten küçüğe herkes yer yatağını seviyordur.
Ben de küçükken severdim yer yatağını. Bir yere gittiğimizde yer yatağı kurduklarında oradan oraya zıplardım.
Arkadaşlar siz seviyor musunuz yer yatağı?
Ben şuradan aşağı atlardım kendimi.
Ve gerçekten istiyor musunuz gece rutini çekmemizi? İstiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Ben Tubi ablanızı bir türlü ikna edemiyorum. Ya gece rutinimizi çekelim diyorum, arkadaşlarımız da görsün. Ya hayır ya, ne gerek var diyor. Eğer istiyorsanız yazın.
E Derya ablanın sabah sporumuzu çekelim, kahvaltımızı çekelim, işte gece rutinimizi çekelim.
Ama bizi merak ediyorlar. Neler yapıyoruz?
Bizi merak ediyorlar diyor.
Bizi seviyorlar.
Ama ben...
Sevmiyor musunuz bizi arkadaşlar ya? İnandıramıyorum ben Tubi ablanızı. Ben diyorum ki bizi gerçekten seviyorlar. O bana çok inanmıyor. Yazsanıza sizi seviyoruz diye. Ne kadar çok olduğunu görürse belki ikna olur. Heh.
Hmm.
Bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şurada aşağı.
Bekliyorum.
<laughs> Hadi otur bakalım.
Coşku, kendi kendinize coşku verdiniz ha.
Şimdi bugün şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuz balkonda, şu küçücük balkonda geceyi geçirmek zorunda Tubi ile Efe.
Allah evladım.
Ama nasıl geçirecekler? İkisine de toplamda iki dakika süre vereceğim. iki dakika sürede istediklerini alabilecekler mi? Hayır.
Yine kaç parça?
Sadece beş parça alabilirsiniz. Ama bu beş parçanın içinde bakın size bir şey göstereceğim. Bekleyin. Arkadaşlar yeri görüyorsunuz.
Yerde hiçbir şey yok. Minicik bir halı var. Başka hiçbir şey yok. Bu
Ama tamam da ben zaten üstüne hastayım.
Bu beş par o zaman ona göre alacaksın. Sen illa gidip de abur cubur saçma sapan Fırat şeyi kitabı almayacaksın. Telefona tutulmayacaksın. Yastığını, yorganını, halını neyi alıyorsan al ama sadece beş parça. Bunların toplamı beş parça edecek. Başka şansın yok. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Her şey, her şey, herkes, herkes beş parça öyle mi?
Anlaştık mı? Evet, ikiniz sen de beş parça, sen de beş parça. Ama bu sefer size ikinizi ortak yapıyorum.
Ne kadar?
Yani beş parça senin, beş parça onun ama ortak kullanabileceksiniz.
Ortak yapabileceğiz, tamam.
Evet, örnek veriyorum, sen halı mı aldın? O halıyı ikiniz de kullanabileceksiniz. Yorgan mı aldın? İkiniz de.
Ha, ortak değil ama şey yapabiliriz, paylaşabiliriz.
Aynen, size şu anda bir dakika veriyorum. İkiniz de birbirinizle bir konuşun gizlice. Emir de geldi. Emir de muhtemelen size katılabilir.
Emir geldi.
Bir gizlice aranızda bir böyle.
Peki ne, ne alacağımı söyleyebilir miyim?
Bana söylemene gerek yok. Teyzenle konuşacaksın. İkiniz bir arada bunu hazırlayacaksınız. Ve süreniz başlıyor dediğimde ortaklaşa karar verin ki yanılmayın.
Tamam.
Bir dakikanız başladı.
Tamam. Baş, başladı.
Sessizce. Sessiz.
Bir dakika.
Hayır hayır, beni dinlemediniz mi siz? Beni dinlememişsiniz ki.
Emir kafamı karıştırdı. Tamam, bir dakikada ne alacağız?
Aa, çok üzüldüm. Diyorum ki bir dakika şu an oturun konuşun bir.
Ha, tamam.
Ha, konuştuk.
Aa Efe gel.
Sen beni dinlemedin mi?
Gel gel.
Hadi teyzenin kafası karıştı.
Gel. Ben de ilk önce, ilk önce bir şey söyleyeyim. Sen iki tane yastık kap, tamam mı? Ben de, ben de bir tane sünger kapayım kocaman. Sen, oğlum hayır, şu iki tane küçüğü kap. Ben de şey yapayım. Büyük yere sünger alayım. Sen de gel ağzımızın içine gir bari. Bir dakika. <laughs> Ondan sonra ben bir tane üstümüze şey alayım. Bir tane e, sünger altı alacağım. Üstüme sünger niye alayım ben? <laughs> Üstümüze bir tane böyle örtecek bir şey alalım. Ondan sonra orada su varsa hemen suyu ayarla sen. Ben soğuk su alayım kendime. Ee, bir de bir iki tane atıştıracak bir şey alalım. Tamam, benim telefonumu da bulmaya çalışıyorum.
Hazır mısınız?
Hazırız, tamam. Kaç dakika?
Tamam. Şimdi üç, iki, bir diyeceğim.
Tamam.
Ondan sonrasında süreniz başlayacak. Ben burada bekleyeceğim. Bitti dediğimde ben süre bittiği anda tekrar videomu başlatacağım. Ve siz buraya koşmak zorundasınız.
Tamam. Tamam.
Anlaştık mı? üç, iki, bir, başladı. Evet.
Efe, Efe küçük, Efe küçük yastık alıyor, küçük yastık alıyor.
Hayır.
Efe küçük yastık alıyor.
Aa, koş orada. Kuyruk, kuyruk sayılıyor mu? Kuyruk.
Tabii ki de sayılıyor. Evet, evet.
İki.
Vakit kaybediyorsun şu anda.
Aa, ayağımı çarptım, ayağımı çarptım. <laughs>
Bir şey daha alabilirim.
Ortaksınız. Beraber karar vermeniz lazım.
Telefonu nasıl bulayım? Bir dakika dur. Benim ilk önce şey bulmam lazım. İçecek bulmam lazım. Emir, bana su getir, tamam mı? Suyu sen bana getireceksin. Hadi. Koş.
Koş içeri koş.
Aldım eşyalarımı.
Evet.
Son bir dakika.
Ya ne çabuk bitti ya.
Onları birazcık kandırıyorum anneciğim.
Aldın mı?
Evet.
Ne aldın?
Telefon buldum.
Telefon buldun mu? Tamam. Benim telefon nerede? Allah çilek aldım. Annem oradan çilek uzattı. Çilek uzattı. Çabuk yürü.
Son yarım dakika.
Vay hain domdom suyunu orada bırakmış Emir.
Ben aldım.
Yürü. Çok yaşa.
Hep beraber.
Çabuk ol. Oğlum küçük yastık dedim. Küçük yastık dedim.
Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Çekil. Çekil küçük yastık almam çekil. Çok yaşa. Aldım. Çekil çekil çekil.
İçeri giremezseniz biter. Sıfır. Tamam, bitti. Süreniz bitti arkadaşlar. Şimdi ışıkları yakıyorum.
Var mı?
Tamam, ışıklar yandı. Şimdi ne yaptınız bakalım?
Ay. Şimdi parçaları bir sayalım.
Çok geç anneciğim.
Fazlalık varsa alırsın.
Evet, aynen öyle. Bu yerde tık.
Peki.
Bir, iki,
Bununla işimiz yok. Bunu bırak.
üç.
Bunu verebiliriz. Bunu al fazla.
Hayır.
Onu ver.
Hayır ben aldım bunu.
Efe. İki parçan sadece ona mı gitsin?
Üstünüze bile bir şey almamışsınız. Ne yaptınız?
Ay onu almadık evet onu.
Üzgünüm, beni bağlamıyor.
Beş parça var orada. Orada beşinci parçam var benim.
Küçücük yerde nasıl?
Efe şimdi bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Karar verin artık hadi.
Bir dakika. Bir dakika. Çekil bir dakika. Bu senin birinci parçan. Bu da benim birinci parçam.
Evet ya, altınızda var, etti üç.
Onu aldım.
Bu üç parça, on parça olacak yani.
on parça olacak.
Üç parça, üçüncü parça oldu. Dördüncü parçam. Efe'ninki de orada beşinci parça.
Tamam.
Ee, telefon altıncı parça.
Tamam.
Ee, sen camdan gözükürsün dikkat et Derya bu arada.
Çok yaşa. Biliyorum biliyorum, dikkatimi çekti.
Aa, boğazım çok acıdı.
Altıncı parça. Ondan sonra bunu istemiyoruz zaten. Çilek ister misin?
Bunu istiyoruz. Hayır.
Yedinci parça. Dur ya, çilek olsun be. Sekizinci parça bu. Dokuzuncu parça da bu.
Son bir parça yerlerini alacağım.
Şunu verelim. Ee, onuncu parça lütfen kolamı verin buna. Onuncu parça da bu olsun.
Tamam.
Benim suyum yok.
Ne yiyecek bir şey aldınız, ne üstünüzde bir şey.
Suyunu da aldık. Tamam bir şey söyleyeceğim. Şunu al. Bir tane oradan tuzlu bir şey ver. Balık krekeri ver.
Tamam. Tamam peki alın.
Tamam. Ya da ya da çiziyi ver, çiziyi ver, çiziyi ver.
Nasıl? Tamam.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Efe birazcık hapşırıyor ya. Bir şeyle değiştirsek bize bir tane sen böyle üstümüze bir şey versen olur mu?
Hayır olmaz. Alın dedim ama size.
Hapşırıyor. Ama unuttuk.
Hayır unutmayacaktınız. Gittiniz yastık aldınız saçma sapan bir sürü. Allah aşkına peçeteyi ne yapacaksınız?
Elimizi sileceğiz.
E bu, bu.
Burnu akar.
Hmm, evet onu hiç düşünmemiştim. Efe hasta olduğunu biliyor. Dikkat etmesi gerekiyordu. Bu yastık ne? Bu.
Efe dur.
Bu da fazlalık. Bunu da alacağım. Üzgünüm. Ne ne ne?
Yok bir şey.
Gofret aldı.
Unuttum.
Hayır hayır.
Ver ver onu ver. Mızıkma ya mızıkma.
Evet tatlı bir şey kalaydı ya.
Mızıkıyorsun ya.
Efe sen de her yeri kaplıyorsun. Çekil.
Şimdi kusura bakmayın, ben burada bu kadar bekleyemem.
Kendini alsaydın o zaman.
Telefonu sabitleyeceğim ve çıkacağım. Ondan sonrası size kalmış. Şurada oturacağım içeride. Ben rahat rahat sıcakta üstümde.
Bir şey diyeceğim.
Oh mis.
Biz böyle garip garip duralım mı burada yani?
Bir şey diyeceğim. Buradaki eşyalardan bir şey yapabilir miyim?
Hayır, hiçbir şey yapamazsın. Yerleri de öyle basmamalısın.
Niye? Niyemiş? Yaşam alanı, alanımız burası bizim. Yaparız. Yani çiçek yiyecek halimiz yok ama.
Ne yapacaksın? Patates mi yiyeceksin?
<laughs> Çiğ patates yeriz artık.
Soğan mı yiyeceksin? Siz bilirsiniz, tamam.
Ben manzarayı izliyorum.
Hadi ona izin verdim, tamam. Onu yapabilirsiniz.
Sağ ol be. Çiğ patates yememize izin vermiş. Ne kadar lütfettin.
Hatta şöyle yapalım. Şu perdeyi verin bana.
Hmm.
Ben kendimi garantiye alayım. Heh.
Aa, kıza bak ne yaptı.
Tamam, süper. Buradan da görünmüyorum. Şimdi kamerayı sabitliyorum arkadaşlar. Siz de gördüğünüz ufak şeyleri bana yazın ki şu an izlediğinizde ışığı niye kapatayım ben ya?
Işığı kapatmayın ha sakın. Ah iyi.
Allah Allah, sadece kapıyı kapatacağım. Kameramı da sabitleyeceğim. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Hadi bakalım. Çekin, ay, çıkın, çekin, çekin, çekin şunu. Aa, kapatamıyorum.
Efe hemen uyuyacak mısın? Bekle ya birazcık.
Ben uyuyorum, sana ne be?
Hı.
E, tamam galiba biraz sohbet edelim ya.
Tamam. Kapandı. Onlar orada arkadaşlar. Şu kamerayı ben şimdi sabitleyeceğim.
Efe.
Aa, minik bebek.
Efe numara yapma biraz kay. Efe popondan bile itemiyorum. Oğlum git biraz ya. Aa.
Sanki.
Efe benim burada hiç yerim yok ya. Ben de seni iterim. Oh, oh bacaklarım. Aa dur dur ters takla oturacağım burada. Dur. Dur. Bir dakika.
Bana ne?
Oğlum gıdı gıdı.
<laughs> Tamam.
Tamam birazcık kalk. Gerçekten biraz yardımcı ol.
Bana ne?
Heh, it birazcık geriye. Tamam. Heh, it birazcık. Tamam. Ha şimdi git. Ya yastığına gitsene yastığın. Efe! Aa!
<laughs> Sen de yere yat.
Efe diyorum. Ee, Emir geldi ha.
Aa!
Emir.
Düşman geldi.
Neredesin? Ay oradan bakıyor bize. Canım.
Allah düşman geldi. Düşman değil de o bebek.
Oh dur. Emir.
Bebeklerden biri geldi.
Emir. Bay bay.
Emir, niye ağlıyorsun anneciğim? Emir de yanınıza gelmek istiyor. Tamam hadi gel. Gel açalım, ağlama, gir.
Emir gel sen de yanımıza gel.
Hadi sen de gir.
Gel gel. Gel. Ay ağlama üzül.
Tamam. Tamam gir hadi, gir sen de.
Hayır üzülme lütfen. Hadi gel sen de aşkım.
Tamam, Emir de gelsin aranıza.
Hadi gel sen de bebeğim.
Ağlama anneciğim, ağlama. O ağlıyor. Heh, tamam sustu.
Gel bebeğim dinler bak.
Gidip dinlenebilirim.
Şimdi de annem için mi ağlıyorsun? Uuu Efe birazcık lütfen yardımcı ol. Kalk biraz ya.
Al be.
Ama lütfen hep mızık yapıyorsun. Kalk biraz. Üzülme sevgilim. Üzülme aşkım. Anneanneyi mi istiyorsun? Anneanneyi mi? Ama kamerayı elleme. Anne onu sabitledi aşkım. Derya'yı çağıralım. Tamam dur. Derya'yı çağıralım. Derya.
Efendim.
Emir ağlıyor.
Emir gel. Gel annem. Gel annem. Ne oldu?
Gidecek mi?
Gel bebeğim.
Ama buraya gelmek için ağlıyorsun, gitmek için ağlıyorsun.
İstemedi. O bile sizi istemiyor. O bile sizi istemiyor. Gördün mü? Kapat. Mızıkmayın. Düzgünce. Orada durun akıllı akıllı. Ha annem yürü biz gidelim. Gel bebeğim. Gel biz gidelim. Onlar orada kalsın.
Efe, çilek harika ha. Vallahi çok tatlı.
Hayır.
Vallahi tat bak.
Hayır.
Oğlum.
Hayır.
Böyle sıkıldım.
O zaman dolapları karıştırayım.
Hadi gel bakalım dolaplar.
Arı kovanı. Arı kovanı vardı.
Hadi koluna ama o saçmalama. Hadi git devam et. Bakayım ben de bakacağım. Var mı orada bir şey? Bak bakayım. Aa evet orada peçete varmış ha.
Ana.
Allah devirdim. Aa konserveleri kırıyordum. Var mı orada bir şey?
Annem geliyor. Annem geliyor, kapat.
O ses ne?
Çok sıcak ya.
Ne?
Şey yok. Oturuyoruz.
Kapı niye açıktı?
Emir
Emir aç.
Kapıyı açmayın.
çıktı ya, belki açık kalmıştır.
Siz kaşınıyorsunuz. Ben şimdi size yapacağımı bilirim. Şimdi durun. Önce bir şurayı kapatayım. Anne. Videodayım anne. İki dakika şurayı kapatacağım. Tamam mı? Onlara bir şaka yapacağım. Şimdi siz görürsünüz.
Efe! Efe! Sakin ol Efe! Efe! Efe sakin ol. Efe sakin ol. Dur bir dakika lütfen.
<laughs>
Ne yaptı ya? Ne yaptın öyle? Efe ödüm patladı. Yemin ediyorum ödüm patladı. Öyle bir bağırdı ki gerçekten yani bir şey oldu sandım.
O karanlıktan korkuyordu.
Oy ödüm parçaladı.
<laughs> Elektrikler kesildi, elektrikler. Elektrikler kesildi.
Anne yalan söyleme, televizyon açık orada.
Yemin ediyorum kalbim çıktı yerinden ya.
Aa, televizyonu unuttun mu? Ciddi. Ay! <laughs> Çıkamazsın. Bir adım atarsan kaybedersin. Gir içeri.
Efe ödüm patlattı yemin ediyorum öyle korktum ki.
Arkanda böcek var.
Hayır karanlık oldu diye Efe Efe bir şey oldu sandım ben.
Değil.
Bir de yüzüme saldırdı yani. Bırak ya dur.
Anneciğim teyzenin şu yüzüne dokunma. Makyajı var. Kızların makyajı varken yüzüne dokunulmaz.
Ne ma makyaj kalmadı ki yedi hepsini yapıp.
<laughs> Tamam, şımarmayın hemen. Mızıkmayın hadi. Devam edin.
Efe.
Allahu Ekber.
Efe kalk ben uyuyacağım.
Allahu Ekber.
Tamam çekil uyuyacağım. Sen ayarın kaçtı senin çekil.
Allah. Tamam git uyu. Git uyu.
Hiç ne bir yeri karıştırırım ne ederim. Ah dur be. Oğlum dur. Aa tamam dur.
Tamam ben burada yatarım. Ayaklarını da çıkardık. O ayaklarını pis ayaklarını.
Ay. Pis ayaklarım değil benim. Çok da cici ayaklarım ha.
Ee? Aa, bacağım. Beni merak etmeyin. Oy bacağım.
Efe.
He.
Ben ışıkta uyuyamam ki.
Ne Hayır.
Işığı kapatmaları lazım.
Kapatmasınlar.
Ben gizlice kapatayım mı gidip gitti ışığı?
Hayır.
Neden?
Hayır. Kaybedersin.
O şey bakayım şuradan kapıdan, tamam mı? Bir dakika dur, beni dinle. Aa vurma.
Hayır.
Kapıdan kapıdan bir bakayım, eğer gözükmüyorsa kapatayım hemen geleyim, olur mu?
Yapma. Hayır.
Niye ya?
Beni bırakma.
Tamam sen de gel yavaşça.
Hayır gel. Hayır. Hayır ne olur.
Bir şey bir şey söyleyeceğim.
Ne olursun.
Kim?
Akra, akra, ak, atraksiyon yapmıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Atraksiyon mu? <laughs> Bir şey söyleyeceğim, bir dinle. İkimiz beraber bak gizlice kapıdan çıkalım, tamam mı? Ondan sonra yavaş yavaş kapatalım, geri girelim buraya. Nasıl olsa tamam mı? Bak.
Umarım, umarım başımıza bir bela gelmez.
Şimdi gör, var mı orada kimse? Bak bakayım.
Anneannem şu an aynanın orada ama, ama şu an arkası dönük.
Görünmüyor mu? Tamam dur, yavaşça geçmeye çalışayım, gel. Yavaşça. Tamam dur be, korkutma insanı. İş yavaşça çık ha. Ben karanlıktan korkarım. Hadi sen bur orası, burası karanlık olacak. Orası olmayacak, hadi. Yavaş yavaş.
Ben sanki sizi bilmiyorum.
Yavaş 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 yavaş.
Sizin için yerinizi.
Kapat. Kapat.
Ne yapıyorsunuz ya?
Kapat. Allah Allah.
<laughs> Gel buraya.
Aa.
Ya nereye kaçtınız baksana.
Efe ne yaptı sen? Aa Efe kaybetti oyunu. Dışarı çıkmış Efe.
Sen nereye kaçıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Sanki sanki gul yabani görmüş gibi. Çıkın Allah aşkına, siz orada orada kalamazsınız.
Bir şey diyeceğim.
Çıkın dışarı.
Neredeydin sen?
Çık, şurada saklanmıştım ya.
Vallahi ben...
Bir şey diyeceğim dış ses, o kaybetti çünkü o, o çıkalım dedi. O çıkalım dedi.
Bak ben...
Sen kaybettin.
Bir şey söyleyeceğim. Ben senin sesini duydum diye kaçtım.
Aa çıktı.
Hayır, biriniz oraya koştunuz, biriniz buraya. Çık ya çık. Bizim neyimize balkonda yirmi dört saat Allah aşkına ya.